İki şekildedir. Yani iki parçadan oluşmaktadır. Bir tanesi test kiti, diğeri de numune örneğini buradan alacağız. İlk başta dışkıya bu şekilde 3 noktadan sokup çıkardığımızda bunu tekrar içeriye koyuyoruz. Bir noktadan olmuyor. Özellikle bir noktadan alıp tekrar içine koyduğunuzda hiçbir belirti göstermez. Kapatıyoruz kapağını, çalkalıyoruz. Test kitini açıyoruz ve şuradaki aparatı kırdığımızda buradaki noktadaki yere damlatıyoruz. Dolana kadar, çok fazla değil, 4-5 damla neredeyse. Eğer